Merhaba Cem Yaşar, atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırladığımız Dört Büyükler Avrupa Arenası Taktik ve Finans programına hoş geldiniz. Futbolun karmaşık dünyasında yolculuğumuza katılmak, takımların başarı sırlarını keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hafta Avrupa sahnesinde tek bir temsilcimiz vardı, Fenerbahçe. Ancak başlangıç hiç de yani umduğumuz gibi olmadı. UEFA Avrupa Ligi grup aşamasına Hırvatistan deplasmanında Dinamo Zagreb karşısında alınan 3-1'lik ağır bir mağlubiyetle girildi. Şimdi bu sonuç sadece skor tablosunu değil, aynı zamanda sahadaki performansı ve geleceğe dair beklentileri de sorgulattı tabii. Maçın özellikle hücum istatistikleri ve takımın genel organizasyonundaki aksaklıklar bence önemli bir tartışma başlığı açıyor. Bu ağır yenilgi sadece o maça özgü, hani taktiksel hataların ve anlık formsuzlukların bir sonucu muydu? Yoksa daha derinlerde yatan takımın genel yapısıyla ilgili süregelen sorunların bir yansıması mıydı? Ben şahsen bu maçın skorundan öte daha köklü yapısal problemlerin altını çizdiğini düşünüyorum.
Hmm. Ben ise orada biraz farklı bir noktadayım. Elbette yani yapısal konuları tamamen göz ardı edemeyiz ama bu 3-1'lik mağlubiyetin ana nedeninin maç özelindeki çok bariz taktiksel iflas, teknik heyetin yanlış tercihleri ve rakibin oyun planına sahada anlık cevap verememe olduğunu savunacağım. Yani sahadaki organizasyon eksikliği ve bireysel performans düşüşleri o kadar belirgindi ki bence yenilginin temelinde bu faktörler yatıyor. Şimdi bu iki farklı bakış açısını verilerle ve analizlerle biraz daha derinleştirelim bakalım. Avrupa Ligi grup aşamasının ilk maçında Maksimir Stadyumunda Dinamo Zagreb ile karşılaştı. Maç öncesinde de önemli eksikler vardı. Hücumun kilit isimlerinden Anderson Talisca cezalıydı. John Duran ve orta sahanın önemli parçası Edson Alvarez de sakatlıkları nedeniyle forma giyemedi. Maç aslında hani dengeli başlar gibi oldu ama 21. dakikada Bello'nun golüyle Fenerbahçe geri düştü. Sadece 4 dakika sonra Szymanski'nin şık golüyle beraberlik yakalanıp umutlar artsa da ikinci yarının hemen başında 51. dakikada yine Bello sahneye çıktı. Maçın son anlarında da 90+5'te Bakrar'ın golü ise skoru 3-1 olarak belirledi. Yani Avrupa Ligi grubuna gerçekten çok kötü bir başlangıç yapıldı.
Bu eksiklerin altını çizmekte haklısın tabii. Yani elbette etkileri oldu. Ancak bu ağır yenilgiyi sadece yani 3 oyuncunun yokluğuna bağlamak, sahadaki resmi biraz eksik okumak olur diye düşünüyorum. Şimdi verilere indiğimizde Fenerbahçe adına kelimenin tam anlamıyla bir Hücum faciası yaşandığını görüyoruz. Takım maç boyunca sadece 6 şut çekebilmiş.
Sadece 6.
Evet, sadece 6. Rakip ceza sahasında topla buluşma sayısı ise yalnızca 6. Rakip Dinamo Zagreb'in bu alandaki sayısı 17. Yani Fenerbahçe rakip kaleye gitmekte bile büyük zorluk yaşamış. Ancak asıl çarpıcı ve tartışmamızın merkezine oturması gereken veri beklenen gol, yani XG değeri 0.07. Yani bu istatistik Fenerbahçe'nin 90 dakika boyunca neredeyse hiç net, yani gole çevrilme olasılığı yüksek pozisyon üretemediğini gösteriyor. Baktığımızda Szymanski'nin attığı gol, organize bir takım atağından çok bireysel bir yetenek ve hani anlık bir parlamaydı. Takımın hücum organizasyonu tamamen çökmüş durumdaydı o maçta.
Bu 0.07 XG verisi gerçekten de yani durumun vahametini ortaya koyuyor. Peki bu hücumdaki kısırlığın temelinde ne yatıyor sence? Yani kanatlardan mı gelinemedi? Merkezdeki bağlantılar mı koptu? Neden takım pozisyon üretemedi o kadar?
Ya sorun tek bir bölgeyle sınırlı değildi. Ama en belirgin problemlerden biri kesinlikle kanat organizasyonu ve sonuçlandırma aşamasındaki orta kalitesiydi. İstatistiklere göre maç boyunca Fenerbahçe tam 25 orta yapmış ve bu ortaların hiçbiri isabetli olmamış. Yani 0'a 25. Bu akıl alır gibi bir veri değil.
İnanılmaz.
Aynen. Bu durum sadece kanat oyuncularının veya beklerin bireysel performansıyla açıklanamaz. Bu, takımın kanat hücum setlerinin tamamen işlevsiz olduğunu, pas bağlantılarının kurulamadığını ve sonu çare olarak tamamen ezbere, hani adrese teslim olmayan ortalar yapıldığını gösteriyor. Bunun doğal sonucu olarak da santrafor Yusuf En Nesyri maç boyunca neredeyse hiç topla buluşamadı. Adeta sahadan silindi. Fakat bu durumu sadece En Nesyri'nin performansıyla açıklamakta haksızlık olur. Bu net bir şekilde organizasyonel bir sorun. Eğer bir takım santraforunu ceza sahası içinde veya çevresinde topla buluşturamıyorsa, onu besleyemiyorsa, bu durum orta saha ve kanat organizasyonlarının iflas ettiğini gösterir. Bağlantılar tamamen kopuktu yani.
İlginç bir nokta. Şunu da eklemek lazım belki. Bu organizasyon sorununu biraz daha açarsak, teknik direktör Tedesco'nun maç özelindeki bazı taktiksel tercihleri de yoğun eleştiri aldı. Örneğin asli mevki stoper olan Çağlar Söyüncü'nün sağ bekte başlatılması veya Nelson Semedo ve Asensio gibi hani normalde farklı rollerde görmeye alıştığımız oyuncuların orta sahada görevlendirilmesi gibi bu tercihlerin senin bahsettiğin organizasyonsuzluğa ve takımın direncini düşürmesine doğrudan etkisi olduğunu mu düşünüyorsun?
Yoksa bu da benim başta işaret ettiğim yapısal sorunların, yani kadro planlamasındaki dengesizliklerin bir sonucu muydu sence?
İşte benim bu konudaki görüşüm biraz farklılaşıyor. Bence bu tercihler yapısal sorunlardan ziyade doğrudan o maça yönelik bariz taktiksel hatalardı ve sahadaki çöküşte kesinlikle kilit rol oynadılar. Şimdi Çağlar gibi kariyerinin tamamını stoper oynamış bir oyuncuyu, hele ki Avrupa Ligi seviyesindeki kritik bir deplasman maçında hiç alışık olmadığı sağ bekle kullanmak yani büyük bir kumardı. Ve bu kumar hiç tutmadı. Nitekim Çağlar da etkisiz bir performans sergileyip 59. dakikada oyundan alındı zaten. Daha da önemlisi bence orta saha kurgusuydu. Semedo ve Asensio gibi top tekniği yüksek ama savunma sertliği ve ikili mücadele kazanma oranı hani nispeten düşük oyuncuların merkezde kullanılması Fenerbahçe orta sahasını fiziksel olarak çok zayıf düşürdü. Rakip orta alanı çok daha kolay geçti ve Fenerbahçe topu geri kazanmakta çok zorlandı. İşte tam bu noktada Dinamo Zagreb Teknik Direktörü Kovacevic'in maç sonu söylediği şu söz çok anlamlı geliyor bana. Fenerbahçe'nin iyi oyuncuları var ama henüz bir takım değiller.
Evet, o tespit önemliydi.
Kesinlikle. Bu tespit bence tam da o maçtaki taktiksel uyumsuzluğu, oyuncular arasındaki bağlantı eksikliğini ve teknik heyetin planının neden sahaya yansımadığını özetliyor. Bireysel yetenekler kağıt üzerinde vardı belki ama sahada kolektif bir akıl işleyen bir mekanizma yoktu. Dinamo Zagreb ise ne yaptığını bilerek sabırla oynadı. Özellikle etkili kontra ataklar ve duran toplarla sonuca gittiler. Yani 90+5'te gelen gol bile Fenerbahçe risk almışken savunma dengesinin ne kadar kolay bozulabildiğini ve geçiş savunmasındaki zafiyeti gösterdi. Bu tamamen bence o günkü taktiksel disiplinsizlik ve organizasyon eksikliğidir.
Ancak burada farklı bir dinamik de görüyorum sanki. Tedesco'nun maç sonu açıklamalarıyla sahadaki gerçeklik arasındaki, yani o makas da bu noktada dikkat çekici. Bir yandan çok kötü oynadık, taraftarlardan özür dilerim gibi bir kabullenme varken, diğer yandan oyun temposu ve baskı anlamında ilerleme gördük. Daha fazla topa sahip olduk gibi sahadaki felaket tabloyla pek de örtüşmeyen yorumlar yaptı. Şimdi senin de altını çizdiğin 0.07 xG 0.25 isabetli orta, rakibin 17 kez ceza sahasına girmesi ve ikisi doğrudan hızlı hücum veya dönen top sonrası gelen 3 gol gibi veriler ortadayken, bu kısmen olumlu yorumlar nasıl açıklanabilir? Bu durum, teknik heyetin sahadaki oyunu okuma becerisiyle ilgili ciddi soru işaretleri doğurmaz mı?
Ya da belki de bu sadece taktiksel bir okuma hatası değil de, kulüp içi iletişimde veya hesap verilebilirlikte daha yapısal bir soruna işaret ediyor olabilir mi? Ne dersin?
Kesinlikle soru işaretleri doğuruyor. Haklısın. Yani daha fazla topa sahip olduk ifadesi modern futbolda artık tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Topa %70 sahip olursun ama hiç pozisyona giremezsin. Önemli olan o topu ne kadar etkin kullandığın. Fenerbahçe topa sahip oldu belki ama hiçbir tehdit oluşturamadı. Tablo ortada. Kontra atak yemedik demesi ise daha da kafa karıştırıcı. Çünkü yenilen gollerin en az ikisi Dinamo'nun hızlı geçişleri veya ikinci topları kazanıp anında hücuma çıkmasıyla geldi. Şimdi bu açıklamalar ya maçın teknik analizini yaparken bazı kritik detayları gözden kaçırma ya da kamuoyuna karşı durumu olduğundan biraz farklı gösterme çabası olarak yorumlanabilir. Her iki durumda da sahadaki somut verilerle bu kadar çelişen ifadeler kullanmak tabii ki teknik direktörün analiz yeteneğine ve kredibilitesine zarar verir. İşte Kovacevic'in takım değiller yorumu bu noktada çok daha dürüst ve hani acımasızca isabetli duruyor bence. Bu maç özelinde net bir taktiksel başarısızlıktır.
Peki bu sportif başarısızlığın ve taktiksel sorunların bir de kaçınılmaz olarak finansal ve iş dünyası perspektifinden yansımaları oluyor, değil mi? Öncelikle bu mağlubiyetle Fenerbahçe grup aşamasında alınması hedeflenen puan başına UEFA gelirinden mahrum kaldı ve hanesine 0 puan yazdırarak başladı. Bu sadece o maçlık bir kayıp değil tabii. Daha da önemlisi, gruptan çıkma olasılığını matematiksel olarak azaltarak, potansiyel olarak yani milyonlarca euroyu bulabilecek tur atlama bonusu ve yayın havuzu gelirini ciddi şekilde riske attı. Deplasmanda alınan bu farklı mağlubiyet, takımın uluslararası arenadaki marka değerine ve sponsorluk anlaşmalarının görünürlüğüne de olumsuz etki yapabilir. Özellikle euro bazlı gelir elde etme hedefiyle yapılan yüksek transfer harcamalarının, yani kulübün uzun vadeli varlıklarına yaptığı yatırım olan sermaye harcamasının, CAPEX'in sahadaki sportif performansa henüz istenen düzeyde yansıması da, evet finansal açıdan yönetilmesi gereken bir risk faktörü olarak ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Finansal boyutun yanı sıra bu maçtan çıkarılacak yapay zeka ve iş dünyası bağlantıları da oldukça çarpıcı bence. Örneğin o korkunç 0.25 orta isabeti gibi bir veri. Bu sadece oyuncuların formsuzluğu değil, aynı zamanda rakip savunma kurgusunu, bıraktıkları boşlukları ve en doğru orta noktalarını belirlemek için gelişmiş veri analizi ve belki de hani yapay zeka destekli rakip analizi otomasyonuna ne kadar ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Yani maç öncesi ve maç sırasında sadece orta yapalım demek yerine nereye, ne zaman, hangi oyuncuyla, nasıl orta yapmalıyız sorusuna veriyle anlık cevap verebilmek gerekiyor belki de.
Kesinlikle katılıyorum. Hatta tartışılan taktiksel kararlara gelirsek, Çağlar Söyüncü'nün sağ bekte denenmesi gibi radikal kararlar alınmadan önce, belki de yapay zeka tabanlı oyuncu rol eşleştirme, yani player role matching ve performans tahminleme, performance forecasting araçlarından yararlanılabilirdi. Bu oyuncu, bu spesifik rolde, bu rakibe karşı tahminen ne kadar verimli olur sorusuna sadece teknik direktör sezgisiyle değil, veri destekli öngörülerle de cevap aramak belki riski azaltabilirdi.
Kovacevic'in o meşhur takım değiller tespiti de aslında tam bir iş dünyası dersi niteliğinde. Bireysel yetenekler ne kadar parlak olursa olsun, eğer ortak bir strateji, uyum ve kimya yoksa kolektif başarı gelmiyor. Bu iş dünyasında da yıldız çalışanları toplamanın tek başına yetmediğini, asıl meselenin onları bir arada verimli çalıştıracak sistemi kurmak olduğunu gösteriyor. Çok net.
Ve Tedesco'nun verilerle çelişen yorumları. Net iş dersi belki de şu: bireysel yetenekler ne kadar yüksek olursa olsun, ortak bir strateji, net roller ve kolektif uyum olmadan sürdürülebilir başarıya ulaşmak neredeyse imkansızdır.
Evet, bu haftaki tek Avrupa maçından hareketle iş dünyasına uyarlanabilecek belki de 3 temel ders çıkardık. 1. Veri ile yüzleşme cesareti. Yani Fenerbahçe'nin 0.07 XG gibi dip seviyedeki hücum üretkenliği ve 0.25 gibi yani inanılmaz kötü orta isabet oranı ortadayken teknik direktörden gelen baskı anlamında ilerleme gördük gibi kısmen iyimser yorumlar. Bu durum iş dünyasında sıkça rastlanan bir tehlikeyi hatırlatıyor. Kötü giden metriklerle çelişen duygusal değerlendirmeler yapmak veya durumu olduğundan iyi göstermeye çalışmak. Oysa objektif verilerle ne kadar can sıkıcı olursa olsun dürüstçe yüzleşmek, doğru teşhisi koymanın ve iyileştirme için doğru stratejiyi belirlemenin ilk ve en kritik adımıdır. Yani rakamlar yalan söylemez, işin doğrusu bu. 2. Sinerji yatırımı yetenek toplamından değerlidir. Rakip teknik direktörün o henüz takım değiller tespiti aslında milyonlarca avro harcanarak kurulan kadrolar için acı ama çok önemli bir ders. En parlak yıldızları bir araya getirmek otomatik olarak şampiyon bir takım yaratmıyor. İş hayatında da durum farksız. En iyi yetenekleri işe almak önemli bir başlangıçtır. Ancak asıl katma değer, bu yeteneklerin uyum içinde ortak bir vizyon ve strateji doğrultusunda birlikte çalışabileceği bir kültür, sistem ve oyun planı yaratmaktan geçer. Gerçek güç, bireysel parçaların toplamından daha büyük olan sinerjide yatar ve bu sinerjiyi yaratmak da bilinçli bir yatırım gerektirir. Üçüncü kriz, iletişimde tutarlılık ve şeffaflık.
Ağır bir mağlubiyet sonrası teknik direktörün bir yandan sorumluluğu üstlenip özür dilerken, diğer yandan sahadaki gerçeklerle tam örtüşmeyen teknik yorumlar yapması ve bunun kamuoyunda yarattığı kafa karışıklığı ve tepki. Bu özellikle kriz anlarında iletişimin ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Paydaşların yani taraftarlar, medya, yatırımcılar, yönetim güvenini korumanın yolu zor zamanlarda bile şeffaf, tutarlı ve gerçekçi bir iletişim dilinden geçer. Çelişkili mesajlar güven erozyonunu maalesef hızlandırır.
Fenerbahçe için cevaplanması gereken iki mikro tema belirginleşiyor bence. Birincisi, Fenerbahçe'nin bu maçta yaşadığı gibi katı ve organize savunmalara karşı hücumda kilit açma stratejileri ne olacak? Özellikle deplasmanlarda bu pozisyon üretme sorununu nasıl aşacaklar? Bu önemli bir soru. İkincisi ise savunma geçişlerinde yaşanan problemler. Özellikle top kaybı sonrası veya rakip hızlı çıktığında takım boyunun uzamasını, yani hatlar arasındaki mesafenin açılmasını nasıl engelleyecekler? Fenerbahçe bu ağır yenilginin ardından takımın mental olarak nasıl bir reaksiyon göstereceği ve teknik heyetin bu maçtan hangi somut dersleri çıkarıp ne gibi taktiksel ayarlamalar yapacağı gerçekten hayati önem taşıyor. Bu sadece bir puan kaybı değildi, ciddi bir özgüven testiydi aslında.
Bu haftalık bizden bu kadar. Avrupa arenasındaki tek temsilcimiz Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb karşısındaki başlangıcını ve ortaya çıkan tartışmaları farklı açılardan taktik, finans ve iş dünyası bağlantılarıyla değerlendirmeye çalıştık. Şimdi sıra sizde değerli izleyicilerimiz. Sizce Fenerbahçe'nin bu ağır mağlubiyetinde asıl sorun neydi? Maç özelindeki bariz taktiksel hatalar ve teknik direktör tercihleri mi? Yoksa daha derinde yatan kadro mühendisliği ve takım kimyası gibi yapısal problemler mi ağır bastı? Bu konudaki görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın lütfen. Cem Yaşar Atölye katkılarıyla hazırladığımız Dört Büyükler Avrupa Arenası Taktik ve Finans programını izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya takımlarımızın Avrupa maçlarının analizleriyle tekrar karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.